Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Photoshop'a yeni gelen çok önemli bir özellikten bahsedeceğim. Daha önce bahsettiğim gibi Adobe Firefly adında bir yapay zeka geliştirdi ve yavaş yavaş Adobe diğer programlarına da bu yapay zekayı entegre ediyor. Yapay zeka Photoshop'la entegre oldu ve görsellerinizde oldukça hızlı bir şekilde değişiklik yapmanıza yardımcı oluyor. Bunu deneyebilmek için orijinal Photoshop'a sahip olmanız gerekiyor ve Creative Cloud hesabınız olması gerekiyor. Creative Cloud'unuza girdikten sonra sol tarafta bulunan listeden beta uygulamalarına tıklıyoruz ve burada eklenmiş olan yeni deneme sürümlerini görüyoruz. Burada Photoshop'un beta sürümünü görüyoruz ve yanındaki yükleye basarak bunu yükleyebilirsiniz. Aynı zamanda yukarıda da gelen özellikle ilgili bir ön izleme görülüyor. Photoshop'u yükledikten sonra bilgisayarınıza Photoshop beta olarak yeni bir program eklenecek. İçeriği aynen normal Photoshop'ta olduğu gibi. Farklı olarak altta bu şekilde bir menü çubuğu göreceksiniz. Bu kısmın adı Contextual Taskbar. Yine bu sizde görünmüyorsa Window kısmından Contextual Taskbar olarak görebilirsiniz. Buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Bu özellik sayesinde görsellerinizden bir şeyleri silebiliyorsunuz veya yeni bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde imajlarınızda değişiklikler yapabiliyorsunuz. Ben buraya örnek olması açısından bir manzara görseli getirdim. Ve herhangi bir seçim aracıyla bir alanı seçtikten sonra buraya belli komutlar girmemiz gerekiyor. Lasso aracını kullanarak buradaki masaları seçiyorum. Burayı seçtikten sonra bu çıkan menüden Generative Fill'i seçiyoruz. Bunu tıkladıktan sonra buraya bir açıklama yazmanız gerekiyor. Ve sadece İngilizce olarak yazabilirsiniz. Eğer bir açıklama yazmazsanız Generate'e tıkladığınız zaman seçmiş olduğunuz alanda bulunan görseli temizler ve etrafı uygun hale getirir. Örneğin burada bulunan bankların temizlenmesini istiyorum. Bu yüzden burayı seçtim ve burayı yeniden çimenle doldurmasını bekliyorum. Evet, işlem tamamlandı ve burayı çimenle kapatmış oldu. Alternatif olarak üç tane imaj bana gösteriyor. Hangisini beğenirsem, hangi çimen daha uygun olduğunu düşünürsem onunla devam edebilirim. Hepsi gayet iyi görünüyor. İstediğimizi seçerek devam edebiliriz. Bu görseli silmemize yardımcı oluyor. Oldukça hızlı bir şekilde burayı temizlemiş olduk. Aynı zamanda bu oluşturduğumuz kısım yeni bir layer olarak geliyor. Yani Generative Layer bir olarak burada görebilirsiniz. Yanındaki göz işaretini açıp kapattığınız zaman da görselin eski halini ve üzerine eklenmiş olan yeni halini görebilirsiniz. Yani aslında bu bir katman olarak geldiği için Move aracıyla bunu hareket ettirebiliyorsunuz ve aslında sadece seçili alan kadar bir çimen eklediğini görüyorsunuz. Bir layer maskesi kullanarak. M'ye basarak dikdörtgen seçim aracıyla burayı seçiyorum. Mesela buraya bir hayvan ekletebiliriz. Generative Fill'e tıklıyorum. Add a dog diyorum. Basit bir şekilde buraya bir köpek eklemesini istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi buraya bir köpek ekledi. Gayet de güzel oldu. E, boyutu belki birazcık büyük kalmış olabilir. Örneklere bakıyoruz. Evet, ikinciyi çok beğenmedim. Birinci ve üçüncü köpek gayet güzel. Seçili alan da biraz fazla büyük olduğu için köpeğin boyutu da aslında büyük oldu. Yani siz seçtiğiniz alanı iyi ayarlamanız gerekiyor. Bunu seçiyorum. Bu layer'ı da aynı zamanda açıp kapatabiliyorsunuz buradan. Tekrar background layer'ıma geliyorum. Hatta şu köpeği kaldıralım. Mesela buraya bir yol ekleyelim. Ee, yine lasso aracını kullanarak kendime bir yol tanımlıyorum. Mesela şurada bir taş yol olsun. Böyle bir seçim alanı yaptım. Generative Fill'e tıklıyorum. Add Stone Road diyorum. Tekrar Generate'e tıklıyorum. Evet, çok güzel bir yaya yolu geldi. Bunun daha büyük olmasını istiyorsanız seçili alanın biraz daha genişletebilirsiniz. Ben biraz küçük bir alan seçmişim. Alternatiflere bakalım. Burada daha farklı taş yollar görüyoruz. Hatta bu üçüncüsü daha güzel bence. İstediğinizi seçip devam edebilirsiniz. Background layer'ına çift tıklayarak kilidini açıyorum. Kontrol tuşuna basarak burada oluşturmuş olduğum layer'ı seçiyorum. Daha sonra sağ tıklayarak Merge Layers diyorum ve bu iki layer'ı birleştirmiş oldum. Ve bu layer'ı aşağıya alacağım. Üzerinde bir tane taş yol var. Onun dışında burada bir köpeğimiz vardı. Bu köpeği kaldıralım. Şu anda başka bir yere koyacağız çünkü bunu. Yine Generative Fill diyorum. Add a Lake diyorum. Evet, şimdi çok daha güzel oldu. İkinci örnek ve üçüncü örneğe de bu şekilde bakabiliriz. Burada yanında bir tane de bank ekledi. Sanırım ikinci olan daha iyi. Bu da yine yeni bir layer olarak geldi. Eğer isterseniz bunu tekrar kaldırıp eski haliyle kullanabilirsiniz. Bunlar katman olarak gelmesi de çok iyi çünkü üzerinde değişiklik yapmanızı veya vazgeçerseniz değiştirmenize olanak sağlıyor. Şimdi yeniden bir köpek ekleyelim. Bu sefer farklı bir yere ekleyelim çünkü yol yaptık. Şuraya şöyle bir alanı seçiyorum. Buraya bir spesifik olarak da özellik girebilirsiniz. Mesela white dog diyelim. Beyaz bir köpek istiyorum veya bunun cinsini yazabilirsiniz.
Evet, çok güzel oturan bir köpek ekledi. Beyaz bir köpek ekledi. İkinci alternatife bakalım. Burada yine yatan bir köpek var. Burada da başka bir köpek var. Bunu daha çok beğendim. Bu kalsın. Şimdi bir önceki videoda yapay zeka ile oluşturmuş olduğumuz görsele bakalım. Firefly kullanarak oluşturduğunuz görsellerde sol tarafına bir Firefly logosu geliyor. Bunu yapay zekayı kullanarak kaldırabiliriz. Dikdörtgen seçim aracımla bu kısmı seçiyorum. Ve Generative Fill'den tekrar Generate'e tıklıyorum. Evet, bu şekilde bu yazıyı kaldırmış olduk. Yine alternatif olarak bize burayı bu şekilde tamamlıyor veya bu şekilde, hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Bu şekilde bırakabiliriz. Bunun dışında gökyüzünde tanımlanamayan cisimler var. Yani bunları silmek istiyorum. Yeniden Generate'e basarak bunları da kaldırabilirim. Yani yapay zeka ile oluşturduğum görseli yeniden yapay zeka ile düzenliyorum şu anda. Aynı şekilde burayı da bu şekilde değiştiriyorum. Mesela buraya bir bot ekleyelim. Lasso aracıyla şöyle bir seçim alanı oluşturuyorum. Ve buraya bot yazıyorum. Evet, buraya bir kayık geldi. Yine alternatiflere baktığımız zaman istediğimizi buradan seçiyorum. Bunun dışında yapay zeka ile Photoshop'ta yapabileceğiniz güzel bir özellik daha var. Görsellerinizi genişletebiliyorsunuz. Crop komutunu aktifleştirerek sola doğru genişletiyorum. Ve daha sonra dikdörtgen seçim aracıyla bu alanı seçiyorum. Ve yeniden Generate'e basıyorum. Evet, bu şekilde genişletmiş oldu. Yine alternatiflere baktığınızda da burayla uyumlu olan görsellerin geldiğini görüyorsunuz. İsterseniz buraya bir tanımlı bir şey de yazabilirsiniz. Mesela buildings yazalım. Nasıl bir şey gelecek? Mesela buraya yeni bir bina ekledi. Varyasyonlara baktığınızda bu şekilde farklı seçenekler geldi. Tekrar Generate'e bastığınız zaman size alternatif birkaç tane daha varyasyon geliyor. Evet, yeni örnekler de bu şekilde gelmiş oldu. Bunun dışında daha önceden Lumion'da almış olduğum bir render vardı. Biliyorsunuz Lumion kullanıyorsanız eğer renderlarınızın sol altında yine Lumion'un bir logosu bulunuyor. Yine Photoshop'un yapay zeka özelliğiyle bunu çok kolay kaldırabiliyoruz.
Evet, hem yazıyı kaldırdı hem de buradaki boşluğu yaya yolu olarak tekrardan doldurdu. Alternatiflere baktığımızda bu şekilde hem ağacın hem de yaya yolunun devamı olarak gelmiş ve burayı doldurmuş. Yine aynı şekilde crop tuşuna basarak da burayı genişletebiliriz. Görselimizi büyütebiliriz. Dikdörtgen seçim aracıyla burayı seçip Generate'e basıyorum. Evet, buradaki bahçeyi de bu şekilde doldurmuş oldu. Gayet hızlı bir şekilde bu değişiklikleri yapabiliyoruz. Sizler de Photoshop'un bu özelliğini mutlaka denemelisiniz. İşimizi oldukça kolaylaştıracak bir özellik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.